Merhabalar arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Şimdi yine aklınızdaki kişiler için bir açılım yaptım. Şimdi anın enerjisinde aklınızdaki kişiler ne durumdalarmış? Şöyle bir bakacağız sizlerle birlikte. Şimdi aklınızdaki kişinin zihnini, kalbini, eylemini ben zaten kategori kategori burada ayarladım. Buradakilerin genel toplamı şeklinde size e, anlatacağım açılımı. Şimdi aklınızdaki kişiye baktığım zaman bu insanın kafasının içerisinde neler var diye. Bu insan öncelikle çok büyük bir fiziksel e, ve psikolojik olarak bir vicdan azabı içerisinde gözüküyor. Çünkü bir tane ortalığı karıştıran şeytan bir kadın var. Yani bir tane kadın sizin aranızı gelip bozmuş. Hem yalanlar söylemiş hem negatif enerji büyü çalışmaları çalıştırmış. Ve sizin aranız yani çok kötü bir hale gelmiş. Çok güzel giden bir ilişki, hatta e, yepyeni belki sıfırdan başlayabileceğiniz bir ilişki. Çok sağlam temellerle ilerleyebileceğiniz bir ilişki. Ne yazık ki bu e, sizi çekemeyen kadının ortalığı karıştırması sebebiyle çok kötü bir hale dönmüş. Aklınızdaki kişi de diyor ki yani ben e, şunun farkındayım. Bu kadın diyor seninle benim aramı bozdu. Senin hakkında bana bir sürü yalanlar söyledi. E, kendini övdü. Seni çok bana kötüledi diyor ve bu sebepten dolayı da yani aklınızdaki kişi size birazcık şeytanlıklar yapmış. Sizin ilişkiniz sarsılmış. Yani bir tane kadının bu ilişkiye e, hem sözleriyle hem de yaptığı negatif enerjilerle müdahalesi söz konusu. Yani güzel giden bir ilişkinin seyrini değiştirmiş buradaki bu kadın. Aklınızdaki kişi de diyor ki ama her şey değişecek, yani ben her şeyi gelip toparlayacağım. Ee, bu ilişki diyor daha böyle maddiyatta maneviyatta güzel bir hale gelecek. Seninle karşı karşıya gelip yüz yüze konuşmam gereken konular var diyor. Yani aklınızdaki kişi tabii ilahi adaletin de burada etkisi var. Ee, çünkü insanoğluyuz, ne ekersek onu biçeriz. Yaptığımız her kötülük yani bize geri döner. Yaptığımız her iyilik de keza aynı şekilde bize geri döner. Yani yaptığımız her şeyin illaki bir e, mükafatı bize e, geri dönecektir. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Kim ne yaparsa, kim ne ekerse bir gün onun hasadını çok güzel bir şekilde alır. İyilik ektiyse iyilik alır, kötülük ektiyse kötülük alır. Buradaki bu bayan da e, bir hayli kötülük tohumları ekmiş sizin ilişkinize. O yüzden de bu ilişkinin seyri ve gidişatı değişmiş. Ama aklınızdaki kişi diyor ki ben e, bu kadının diyor gerçek yüzünün şu anda farkındayım. O yüzden gelip e, bu konuları seninle bizzat yüz yüze konuşmam gerekiyor. Çünkü ancak seninle konuşarak e, toparlayabilirim bazı şeyleri diyor.
Çünkü aranızda böyle o kadar kötü olaylar olmuş ki kavgalar, birbirinizi böyle hani yıkmalar. Yani kötü bir süreçten geçmişsiniz. Çok ağır bir süreçten geçmişsiniz. O yüzden aklınızdaki kişi tabii ilahi adaletin de etkisiyle şu anda tekrardan size geri gelmek istiyor. Seni mutlu edecek insan ben olmalıyım diyor. Aramızdaki bütün bu sorunlar neyse de oturup yüz yüze konuşma, konuşarak e, bir orta yol bulabiliriz diyor. Yani yüz yüze gelip konuşacağınız, birbirinize artık gerçek duygularınızı açacağınız, kimin dost kimin düşman olduğunu birbirinize ispatlayacağınız bir süreç var. O yüzden karşı karşıya geldiğinizde her şeyi açık seçik konuşmakta fayda var. Çünkü bu ilişkide birbirinize karşı ne kadar açık ve net olursanız bu ilişki o kadar güzel bir şekilde ilerleyeceğe benziyor. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ben çaresizim, sana hasret kaldım, seni özlüyorum. Yani halbuki senden sevgi, ilgi, değer bekliyorum. Ama yani bir insanın sizden değer beklemesi, sevgi beklemesi için de güzel şeyler yaşatmış olması lazım. Ama buradaki insan tamamıyla hayal kırıklığı, hüsran, kavgalar, yanlış seçimlerden yöne gitmiş. Çok yanlış sularda yani e, yüzmüş bir süre. O yüzden de e, şu anda kendisi de şunun farkında, yani çok fazla böyle e, gününü gün eden bir haldeymiş eskiden. Ama bu işte e, biraz hayattan keyif alma isteği, başka başka insanlarla bir arada olma isteği tamamıyla bu kadının dolduruşu sebebiyle. Yoksa aklınızdaki kişi diyor ki yani benim seninle hiçbir alıp veremediğim yoktu ama o kadın ne zaman ki diyor gelip ortalığı karıştırmaya başladı hem sözleriyle hem yaptığı negatif enerjileriyle. Ondan sonra bizim aramız bozulmaya başladı diyor. Çünkü valide kartıyla da veriyor. Yani burada bir anne faktörü de söz konusu olabilir. Bir anne de gelip size böyle kötülük yapmış olabilir. Veya bir kadın, ya erkek değil buradaki bir e, bayanın bu ilişkiye çok kötü bir müdahalesi olmuş. Her türlü bu ilişkiye zarar vermek için elinden geleni ardına koymamış bu kişi kimse. O yüzden yani aklınızdaki kişiye ve çevresindeki insanlara, dost sandığınız insanlara biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bu ilişkiyi çekemeyen çok fazla dış faktörler söz konusu. Ama aklınızdaki kişi diyor ki halbuki benim seninle isteğim mutlu bir aile olmaktı, güzel bir yuvaya sahip olmaktı. Yani herkes gibi sıradan, güzel, e, seninle diyor hani çocuklarımızla birlikte, işte çevremizle, eşimizle, dostumuzla oluşturabileceğimiz güzel bir yuva istiyordum diyor. Yani herkes gibi. Hani karı koca olmak, karı kocalığın gerektirdiği vazifeleri yerine getirebilmek. Bunları istiyormuş. Çok fazla bir şey istemiyormuş. Ama gel gör ki hayal kırıklığı yaşatmış burada size karşı. Ama şansla diyor ki ben tekrardan bu ilişkiye e, bir ışık daha yaktım diyor. Yani burada şansın da bir faktörü var. Sizin ilişkinizde kadersel de bir süreç var. Kader bu ilişkiye destek atacak. Bu ilişki yeniden çok şanslı bir zamanlamaya doğru ilerleyecek. Çünkü aklınızdaki kişi şimdiye kadar size böyle E, çok narsistçe davranmış, çok böyle soğuk davranmış, acımasız davranmış ama aklınızdaki kişi diyor ki ben seninle iletişime geçeceğim. E, yarım kaldık biliyorum, yarım bıraktığım ne varsa hepsini gelip tamamlayacağım dediği bir enerjinin içerisinde. Yani aklınızdaki kişi her şeyi gelip toparlamaktan yana. O yüzden diyor evet biliyorum seni üzdüm. Hani e, sana pişmanlıklar yaşattım. Keşke böyle bir mahcubiyeti sana yaşatmasaydım. Ama diyor sana çok acımasızca davrandım. Sana çok kalpsizce davrandım. Yani orada tamamıyla mantığımı çalıştırdım. Ee, ve bu yüzden dolayı diyor hani sana sert bir şekilde geldim. Ama diyor yaptığım bütün e, kötü olaylardan dolayı pişmanım dediği bir süreç var. Çünkü yaşattığı hayal kırıklığının da farkında. Çünkü bu ilişki yarım kalmış. Ama yarım kalan ne varsa diyor ki ben gelip tamamlayacağım. Seninle tekrardan mutlu güzel bir yuvaya sahip olacağız. Mutlu güzel giden bir ilişkiye sahip olacağız. Çünkü bizim ilişkimiz diyor her türlü güzelliği hak ediyor. Yani aklınızdaki kişi gelecek, kendi şansını kendi elleriyle yeniden yaratacak. İletişime geçecek. Çünkü bu kişi diyor ki ben artık duramıyorum. Zihnen zaten e, çok büyük bir fiziksel ve psikolojik acı içerisindeyim. Vicdan azabı çekiyorum. E, kalben zaten duramıyorum. Yani diyor benim en sonu gelip seninle konuşmam gereken olaylar var. Çünkü bizim ilişkide diyor e, her şey diyor tersi tersine gitmeye başladı. Yani bu kadar her şeyin üst üste ters gitmesi normal değil diyor. Burada tabii ki o e, aranıza giren o kara kedinin, üçüncü kişilerin, o kadının e, arayı karıştırması sebebiyle bu ilişki çok zarar görmüş. Ama aklınızdaki kişi diyor ki ben bu tersine giden ne kadar olay varsa hepsini gelip düzelteceğim. En başta kendime çeki düzen vererek, en başta kendi zekamı daha da böyle açık bir halde kullanmaya başlayarak. Çünkü diyor yani ben diyor e, seni de tanıdım bu süreçte, dostumu düşmanımı da tanıdım. Artık düşmanlarıma karşı çok daha zekiyim. Sana da e, sana karşı da diyor böyle çok sahiplenecek, gerçekten e, çok sadakatle gelebilecek bir enerjideyim. Yani diyor ben gelip seni sahiplenmek istiyorum. Sana sahip çıkmak istiyorum dediği bir enerji var. Bu çok güzel bir şey. Yani bu kişi zaten sizi terk edip giderken o kara kedinin ortalığı karıştırması sebebiyle. Bu gerek bir anne faktörü olabilir, bu gerek hayatındaki bir bayan olabilir, e, gerek çevresinden hani bir arkadaş olabilir, sizin en yakın arkadaşım dediğiniz bir insan olabilir. Yani burada bir bayan ortalığı fena halde karıştırmış. E, aklınızdaki kişi de diyor ki ben o bayanın diyor o e, karıştırdığı ortalığı diyor tek tek toparlamakla meşgulüm. Önce kendi e, zihnimde yarattığı o kötü tohumları diyor topluyorum. Kendi dünyamdaki bana ekmiş olduğu o kötü tohumları, kötü filizleri, onların hepsini to- e, topluyorum diyor. Ondan sonra o kötü tohumların hepsini toparladıktan sonra, kendimi temizleyip ayıkladıktan sonra, kendi içimde diyor hani bir netliğe ulaştıktan sonra daha sonra geleceğim. Seninle tekrardan yarım kaldığımız yerden bu ilişkiyi başlatacağım. İletişime geçeceğim. Artık diyor şunun bilgeliğindeyim. Kim dost kim düşman biliyorum. Senin benim kaderim olduğunu biliyorum. Seninle de diyor yani şimdiye kadar evet çok fazla gözümün önünü göremediğim durumlar söz konusuydu.
Ama artık sana teslim olmak istiyorum, kadere teslim olmak istiyorum, boyun eğmek istiyorum. Karşı koymak istemiyorum, seninle zıtlaşmak istemiyorum diyor. Yani kendimi sana vermek, pes etmek istiyorum dediği bir süreç var. Yani aklınızdaki kişi burada pes edecek. E, bu pes etmesinin sonucunda da zaten e, buradaki ilişkinin yönetimini size bırakacak. Yani diyor ben e, çok kurnazlıklar yaptım, çok göz açıklık yaptım. Ama yanlış yaptığımın farkındayım. Yani ben burada diyor bazı gerçeklerin sudaki yansımasını hakikat zannettim. Yani yanıldım diyor, olanı olduğu gibi göremedim, hakikatleri göremedim. Yani yalanı gerçek, gerçeği yalan zannetmişim diyor. Bunun yeni yeni farkındayım. O yüzden yani e, bu farkındalığa geldiğim andan itibaren de diyor bu ikilemlerimden ötürü arkadan çevirdiğim dolaplara, hilebazlıklara, sana kuşkucu bir şekilde yaklaştığım e, olaylardan ötürü diyor. Hani sana bu kadar acımasızlık yaptığımdan ötürü kendi iç dünyamda sorgulamalarım var diyor yani. Kendi kendini sorgulamış. Çok büyük bir sorgulamadan, e, çok büyük bir vicdan azabından geçmiş. Kendi vicdan muhakemesini yapmış. O şekilde gelmiş size bu insan. Yani diyor ben neyin olduğunu farkındayım. Senin bana bir şey anlatmana gerek yok ki. Sen zaten bir şeyleri desen de demesen de ben kim dost, kim düşman gördüm. Herkesin gerçek yüzünü gördüm. Sen benim kaderimsin. Evet zamanda seni terk etmiş olabilirim. Arkamı dönüp gitmiş olabilirim. Ama şunu bil ki diyor, bile isteye gitmemiştim. Yani ben sana arkamı dönerken benim sana karşı hala duygularım vardı. Şans yeniden bu ilişkiden yana, çok güzel şanslı bir zamanlamaya girmişsiniz. Aklınızdaki kişi her şeyi yıktığı, kırdığı, döktüğü, devirdiği ne varsa hepsini gelip toplayacak. Size sahip çıkacak. Bu ilişkinin de aslanlar gibi arkasında duracak. Kadın olsun veya erkek olsun hiç fark etmez. Aklınızdaki kişi her kimse artık daha böyle gerçeklere uyanmış, büyük bir uyanıştan geçmiş. O yüzden sizinle iletişime geçecek ve her şeyi e, tekrardan kaldığı yerden daha güzel, daha doğru, daha böyle hakikatli bir şekilde sıfırdan bir başlangıçla gelecekmiş yani size karşı. En azından güzel olmuş. Bir yıkım süreci atlatmışsınız ama yıkılmanız da iyi olmuş. Sizin faydanıza, hayrınıza olmuş. Yani aklınızdaki kişi bu yıkım sürecinde kim dost kim düşman artık gerçeklere uyanmaya başlamış. Yani bu insan size karşı gerçekten çok değer veriyor. Ee, size karşı böyle çok özverili, daha böyle fedakarca gelecek, daha böyle hani zamanda yaptığı hataları telafisini güzel bir fedakarlıkla, güzel bir sadakatle size o bedeli ödemeye gelecek. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Şifa olsun. Çok güzel bir açılımdı. Yani aklınızdaki kişi net, ne istediğini biliyor. Yani bütün bu olan her şey sizin hayrınıza olmuş. Yani şerdeki hayrı görebilmek çok önemli. Çünkü her şer bir hayra gebedir. Bu yaşadığınız bu şerli olay da hayırlara vesile olmuş ve bu ilişki yeniden çok sağlam bir şekilde dolu dizgin ilerleyecek yani. Çok güzel mucizelerle karşı karşıya kalacaksınız. Aklınızdaki kişinin de eski narsistliklerinden, eski kuşkuculuğundan, sorgulamalarından eser kalmamış. Bu kişi çok net size karşı. O yüzden yani çok güzel bir açılımdı. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.